Aha. <laughs> Arkadaş bildiğin kalp kalbe karşıymış ya. Ben de senin yanına geliyordum oğlum.
Benim yanıma mı?
Ha.
Neden?
Ha, işle ilgili bir mevzuda. Hayırdır? Sen niye geldin?
Baba ya şu okulun satışıyla ilgili konuşacaktım da seninle.
Olur oğlum, konuşalım, buyur.
Bu Tolga'nın babası okul alacakmış ya. İlk işi bursları iptal etmek olacakmış. Bunu yapmasına engel olabilir misin?
Vallahi ben artık bu bebeden çok sıkıldım ha. Hayır yemiyor, içmiyor, yetiştiriyor. Bir de yani kötülük planları yapıyor üstüne. Neresi Junior? Neresi Junior? Master psikopat ya. Tövbe yarabbim.
İşte.
Sen merak etme. O iş iptal.
Nasıl yani iptal?
Satmıyorum. Mal benim değil mi ya? Satmıyorum Allah Allah. Daha fazla veren birini buldum. Ona vereceğim okulu.
Gerçekten mi? Tolga okulun yeni sahibi değil yani öyle mi?
Değil. Değil. Yeni müşteriyle anlaşmayı imzalayınca Tolga'nın babasını arayacağım. Diyeceğim ki ah, satmıyorum okulu. Hadi. Hadi güle güle diyeceğim. Bitti. Bu kadar.
E süper bir habermiş bu. Acayip rahatladım biliyor musun ya? Gel.
Eyvallah aslanım. Deli deli o oğlan deli vallahi.
E sen bu arada işle ilgili bir yardım isteyecektin benden. O neydi?
Ya oğlum bak. Benim işlerime devam edebilmem için yeni ve temiz bir şirket kurmam gerekiyor. Ve malum sebeplerden dolayı da o şirketi kendi üstüme kuramıyorum. Ya işte malımı, mülkümü, varımı, yoğumu emanet edebileceğim, canım kadar güvenebildiğim temiz birinin üstüne açmam gerekiyor. Bu dünyada canımı bile emanet edebileceğim bir kişi var. O da sensin oğlum. Eğer bu zor gününde babana yardım edersen beni çok sevindirirsin.
Tabii ki babacığım, lafım olur. Ne yapmam gerekiyor onu söylesen.
Aslanım benim ya. Yani bir şey yapman gerekmiyor. Sen sadece kimliğini vereceksin, gerisini Celil halledecek bir şekilde.
Buyurunuz Akif Atakul.
Ulan. Ulan kralsın. Doğru katakul. <laughs> Tamam. Şimdi Celil işlemleri halledecek. Sen de gelip bir imza atacaksın, o kadar. Bitti gitti.
Anlaştık babacığım, tamamdır.
Ulan gel bir sarılayım sana be.
Hadi hayırlı olsun.
Aslanım benim. E hadi o zaman. Hadi gel. Hadi bir kahve içek.
E, okul var ya, geç kalmayın.
Ya oğlum tamam, bir kahveyle geç kalmazsın, gel.
Hı, hadi. En neticesinde okul bizim sayılır.
Gel. Neticede ya bitmiştir.